Günaydın arkadaşlar ve kahvaltıdan önce yoga devam ediyoruz. Gene oturarak başlayabilirsiniz. İsterseniz koltukta, isterseniz yatakta devam edebilirsiniz. İsterseniz sandalyeye oturabilirsiniz. Ve tabii ki nefesiyle. Ve uzun uzun veriyoruz. Güzel. Bir kalça bir tarafta şöyle bir bırakın ve elini yere koyup buradan güzelce esnetebilirsiniz. Şöyle nefesiyle. Her söyledim şöyle dilini ısıracağım, tamam mı? <laughs> Diğer tarafa kalça bırakıyorum. Elini kökleniyorum ve güzel güzel esnetiyorum. Şöyle koltuk altında uzanıyorum bir kez daha. Hop, bıraktım. Esnedim, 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 esnedim. Dudak kenarı yukarı unutmuyoruz. Diğer tarafa. Esnedim, esnedim, esnedim. Çok güzel. Tekrar oturuyoruz. Elleri kafanın arkasını şöyle bir kilit yap. Ve nefes aldığın zaman göğüs kafesini açıyoruz. Nefes verdim. Sırtını yuvarlatıyoruz. Şöyle yan yan oturuyorum. Nefes aldım. Çene hafifçe kaldırdım. Göğüs kafesini açtım. Nefes verdim. Sırtını yuvarlandım. Tekrar nefes aldım. Göğüs kafesini açtım. Nefes verdim. Sırtını yuvarlandım. Bir kez daha. Güzel. Ortaya doğru geldim. Size daha iyi görünsün diye böyle çeviriyorum kendimi. Kolları uzattım. Baş parmakları yukarıda, diğer parmakları içeride. Şimdi burada nefes aldım. Göğüs kafesini açtım. Kürek kemiği omurgaya yaklaştırdım. Nefes verdim zaman sırtını yuvarlandım. Bir de omuzlar şöyle bir içeri çevirdim. Tamam mı? Omuzlar mutlaka çeviriyorsunuz. Bir kez daha. Güzel. Ortaya geldim ve şimdi sol elini arkaya doğru uzattım. Hafifçe bir burgu yaptım. Arkaya baktım. Sonra bu eliyle öne doğru geldi. Tekrar sağ kolunu arkaya baktın ve sağ kolunu öne geldi. Burada önemli olan şu arkadaşlar, omuzu yukarı doğru kaldırmayın. Tekrar öne doğru geldim. Arkaya baktım, öne doğru geldim. Omurgaya yumuşak bir burgu yapıyoruz.
Ve öne doğru geldim. Güzel. Şimdi sağ kol şöyle yana doğru uzatıyoruz. Yere bırakabilirsiniz ya da havada kalabilir. Ve boyunu hafifçe yana doğru sol tarafa bırakıyoruz. Ve burada uzandığını hisset. Ta parmakları kadar uzan. Kalıyoruz. Kalıyoruz. Güzel. Ortaya geldim. Yumuşak diğer tarafa kaydın. Kolunu uzattım. Kalıyoruz. Karın aktif. Çok güzel. Ortaya geldim. Şimdi çene yukarı doğru kaldırıyoruz ve tavana öpücük gönderiyoruz. Tamam mı? Hafifçe platizmi uzatalım. Kaldırdın. Böyle kocaman bir öpücük evrene verelim. Tavana değil, evrene. Tamam mı? Yeter. <laughs> Elleri kilit yap, başını arkasını koy ama çok ağırlık verme. Ve şöyle bırak kendini. Dirsekleri hafifçe yaklaştır birbirine. Boyun arka kasları uzandığını hisset. Ve burada gevşek olarak boyunu çeviriyoruz. Çene bir sağ bir sol, yarım daire. Birkaç kez sadece. Güzel. Yavaşça bıraktım. Bir kez daha nefes aldım. Diz üzerine geliyoruz. Yani masa pozisyonuna geliyoruz. Şimdi ayak parmak matını takıyoruz. Hafifçe havaya kaldırıyoruz ve burada şöyle bir yürüyüşleri yapıyoruz. Tamam mı? Küçük küçük ayak parmakları ve eliyle yürüyoruz. Ama havada bu olsun, tamam mı? Biraz daha. Karın içeri. Güzel. Ve burada elleri köklen ve gerdir bacakları. Şöyle plankaya gel. Ve burada da birazcık sallan. Bir öne, hafifçe belki yana. Karın aktif olsun. Kürek kemiği yukarı doğru it. Zorlayanlar dizleri yere koyabilir ama karın içeride olsun. Güzel. Ve burada aşağıya bakan köpeğe gelelim. Ve dizleri bükülü olsun baştan. Önemli olan çünkü sırtını esnetmek. Boynu gevşek bırak. Hafifçe şöyle pedal hareketini yap. Bir sağ bir sol topu yere bastırarak bastırdın, açtın. En azından bacağının arka kasları esner. Nefesini tutma.
Burada da birazcık şöyle esnetebilirsin kendini. Bugün 10 kez dilini ısırdım çünkü gene şöyle kelime söyledim. Bana yazar mısınız yorumlar, ne yapayım? <laughs> Daha çok kitap oku yazarsınız biliyorum. Dizleri yere koydum. Kalçayı arkaya doğru topuğu bırakabilirsin ve burada çocuk duruşu birazcık kalabilirsin. Bir nefes daha. Güzel. Diz üzerine geliyoruz. Diz üzerine geliyoruz. Şimdi elleri beline koydum ve hafifçe göğüs kafesini açıyoruz. Tamamen geri bükülmüyoruz, tamam mı? Kalça öne doğru ittin, karını aktif tut. Göğüs kafesini, göğüs kemiği yukarı doğru itiyoruz. Şöyle. Ah. Açtım göğüs kafesini. Amacımız geri bükülmek değil. Amacımız göğüs kafesini açmak, tamam mı? Evet. Uzan, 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 uzan. Tekrar yavaşça kalktın. Nefes aldın, açtın. Uzandın ve göğüs kafesini açtın. Nefes verdin. İstersen buradan kalça arkaya doğru, yani karın içeri toplayarak sırtını arkaya doğru iterek yavaşça oturuyorum ve çocuk duruşu. Bir kez daha yapalım. Elleri koydum. Açtım göğüs kafesi. Uzanıyorum ve hafifçe göğüs kafesini açıyorum. Çene yukarı doğru. Kalıyorum burada çocuk duruşuyla. Güzel. Yavaşça toparlıyorum. Gene oturuyoruz. Şöyle. Ay. Gene oturuyoruz. Böyle güzel <laughs> oturuyoruz. Topukları kalça topuk üzerine oturup ve tekrar bir twistle bitirelim. Yani şöyle geri doğru büküldüğün zaman belki beline birazcık zorlatmış olabilir. Çünkü bazılar belden bükülme yapabilir. Onu biliyorum. Bildiğim için de hafifçe bir twistleri yaparım. Yapalım. Sağ el sol diz üzerine koy. Sol kolunu arka ve hafifçe şu kendini uzatarak arkaya doğru bakmaya çalış. Yani zorlayanlar arkaya eğer bakmasını, yani çevirmesini bakışıyla sadece yaparsınız, o bile burgu yapar omurgaya.
Güzel. Ortaya gel. Diğer tarafa. Karın içeride. Ben de bütün gücüyle yapmıyorum şu an. Sadece sabah olduğu için unutmuyoruz. Bir de bakışları iyice arkaya gönderiyorum. Çok güzel. Ortaya gel. Tekrar uzan. Bu egzersiz bugünkü tamamen şöyle de bitirebilirsiniz. Yana yatıp dizleri karnı çekiyoruz ve burada birkaç saniye bekletebilirsiniz. O da rahatlatır, belini rahatlatır ve genel olarak şöyle bir size sakin bir güne başlamak sağlar. Ben sizi öpüyorum, kocaman sarılıyorum ve yarın tekrar kahvaltıdan önce yoga bekliyorum. Teşekkür ederim.